Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün öğlenleyin iki yaşında bir tane koyun doğurmuştu arkadaşlar. Ee, dünyaya getirilmiş olan kuzu e, çok güzeldi maşallah. Ee, dünya gelince hemen ayağa kalkmaya çalışıyordu. Ben ona biraz süt verdim. Süt verirken biraz sütten kuvvet aldı ve ayağa kalkmaya becerdi arkadaşlar. Ee, ardından e, kuzu yürüyordu. Annesinin peşindeydi. Koyun da e, sürüden fazla uzak kalmıyordu. Hemen koyunları tam ortasına iniyordu ve koyunların ortasına otlanıyordu. Dedim ki bunlar geride kalmayacaklar. Benim gözüm artık onlarda olmadı. Ee, bir aradan sonra bir iki üç saat arada geçti. Ben koyunların içine baktım ki koyun içinde ama kuzu orada değil. Kuzu yok. Ben hemen koyunları Mehmet'e emanet ettim ve aramaya çıktım. Ve aramaya çıkınca otların arasına baktım ki kuzu uykuya dalmış. Ve şimdi arkadaşlar <laughs> görmüş olduğunuz üzere şu an tam kuzunun yanındayım. Şu an tam kuzunun yanındayım. Aman da tatlı bir kuzu arkadaşlar. Seni buldum, sen yaramaz. <laughs> Uzaktan otların arasında bir şey görünüyordu. Fark ettim hemen e, kuzu olduğuna, biraz yaklaştım. Ben biraz yaklaşırken e, uykuya dalmıştı. Onu uyandırdım. Uyanırken hemen peşime verdi. <laughs> Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar halen peşime <laughs> vermeye devam ediyor. Beni annesi gibi görüyor herhalde. <laughs> Arkadaşlar ben koyunları Mehmet'e emanet ettim. Hemen e, koyuna bakınca e, kuzuyu görmediğimden hemen e, aramaya çıktım. Ama aramam başarılı oldu. Kuzuyu buldum. <laughs> Kuzuyu bulmamış olsaydım şimdi tilkiler yiyebilirdi. Böyle küçük kuzuları tilki yiyebilir. Yabani kediler de yiyebilir. Ama öyle e, bir, bir aylık iki aylık oldu mu tilki yiyemez. iki üç aylık oldu mu tilki yiyemez ama böyle küçük ufak yavrular tilki yiyebiliyor. Evet arkadaşlar, sizlere görüm, göstermek istedim. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. <laughs> Gel buraya lan. Aman da tatlısın ha. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Gelecek videoyu sakın kaçırmayın. En iyisi ben eve gidip kuzuyu eve bırakayım. Sonra Mehmet'in yanına. Bana yetişemezsin ki. <laughs>